Ama iktidara gelip geldikten sonra 20 yıl boyunca girdiği her sınavdan, yani her seçimden başarıyla çıkan bir iktidar olmamıştır.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Ağrı'da partililerle buluştu. Kirişçi, "Tarihin yüklediği misyondan hiçbirimiz kaçamayız. Nedir bu misyon? Bütün mazlum milletlerin bize ihtiyacı var. Bütün insanlığın ihtiyacı var" diye konuştu.
3 dost ülkesinin liderleri, ya Sayın Erdoğan, senin Putin'le aran iyi, gözünüzü seveyim. Ya şu bizim doğalgazın vanasını aman ha, kapatacaklarsa bile şöyle bizi öldürmesinler, dondurmasınlar. İnanın kurulan cümle bu. Veya İlham Aliyev, senin ahbabın, kardeşin. Bak biz oradan akaryakıt alıyoruz. Aman ha, bizim şu akaryakıt işinde bir sıkıntı yaşanmasın. Tarihin yüklediği misyondan hiçbirimiz kaçamayız.
Bu çizgiden ayrılmayarak Bursa'da arkadaşlarımız, Emniyet Teşkilatımızın çok kıymetli polisleri güzel bir operasyonun altına imza attılar.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Bursa'daki uyuşturucu operasyonunun detaylarını anlattı. Soylu, 2020 polis, 220 araç, bir helikopter, 3 İHA ve aynı zamanda 16 narkotik köpeğiyle operasyon sabah itibariyle başladı. Şükürler olsun, kazasız ve belasız olmasını diledik ve 130 hedefimizin 130'u, ayrıca 2 şüpheli daha, toplam 132 kişi 2,5 saatte gözaltına alındı diye belirtti.
Aynı zamanda Narkotik Başkanlığımızı, Emniyet Teşkilatımızı huzurunuza tebrik etmek istiyorum. Türkiye'nin her noktasında bu operasyonları devam ettireceğiz ve uyuşturucu üzerinden gençlerimizi zehirlemeye çalışan uyuşturucu satıcılarına göz açtırmayacağız.
İstinafa ilişkin haksız değerlendirmeleri, istinaf uygulamaları ve bunun ortaya çıkardığı rakamlar bir bir tekzip etmektedir.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Ankara'da 6. yılında istinaf değerlendirme toplantısında konuştu. Bakan Bozdağ, "İstinaf mahkemeleri insanımıza, hukukumuza, yargılama sistemimize büyük katkılar sağlamıştır" dedi.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ve Danıştay'a gelen dosyalarda %62 oranında Hukuk dairelerine Yargıtay'ımızın gelen dosyalarda ise %68 oranında azalma olduğunu görüyoruz. Eğer istinaf faaliyete geçmemiş olsaydı bugün itibariyle tahmini söylüyorum, Yargıtay'ımızın önündeki dosya sayısı 5 milyon civarında olacaktı.
Adalete susamış bir insanın susuzluğunu dünyanın bütün nehirleri gidermeye yetmez. Adalet bu kadar soylu bir kavramdır.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin grup toplantısında konuştu. Kılıçdaroğlu, "Liyakatin olduğu yerde torpil olmaz" ifadelerini kullandı.
Vicdani kanaat ne demektir? Felsefeciler der ki, vicdani kanaat Allah'ın yüreğimizdeki sesidir derler. Ve hakim ona göre karar verir.
Yani her bölgesi, her noktası ayrı bir turizm değeri. Herhangi bir şekilde bir bölgeye gidip de bir tarihi kültürel varlığa rastlamadığınız bir nokta yok Türkiye'de. Dolayısıyla çok değerli, çok önemli bir ürüne sahibiz.
Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Firuz Bağlıkaya, Türkiye'ye gelen yabancı turist sayısında ve döviz girdisinde 2023 ve sonrasında da artışın devam etmesini beklediğini söyledi.
Ne kadar yansıdı, ne kadar yansımadı çok takip edemedim son zamanlarda ama biz piyasadan hangi bölgelerden turistin arttığını, hangi bölgelerde turistin sabit kaldığını veya azaldığını görüyoruz zaten piyasanın içinde olduğumuz için. 2023 ve sonrası içinde pozitif göstergeler var. Dünyada bir seyahat yükselişi var. Orta Avrupa'da özellikle seyahat sektörünün önemli bir pazarı Avrupa. En yüksek seyahat oranı Avrupa'da, dünyada. Dolayısıyla biz de bu bölgenin ortasındayız. Çok ulaşılabilir bir noktasındayız.
Cizre Belediyesi'nin 11 yıllık temizlik işçisi 42 yaşındaki Mehmet Aydın, resim yeteneğiyle ilçenin duvarlarını tuvale dönüştürdü. Resim yeteneğiyle ilçenin duvarlarını tuvale dönüştürdü. Aydın, "Sanatı hayatın bir parçası olarak görüyorum. İnsanın kendi kültürünü ve değerlerini duvarlara resmetmesi büyük bir mutluluk ve şans" dedi.
Ben sanatı hayatın bir parçası olarak görüyorum. Yani sanat benim için bir hayattır. İnsan kendi tarihini, kültürünü resmederek tabii ki bence yani çok büyük, büyük bir şanstır.
Az geri gelsene hacı. Koltuğa kadar. Koltuğa kadar gelsen yeterli. Tamam gel. İstediğin gibi ortada, sıkıntı yok. Biz de.
A Milli Futbol Takımı, UEFA Uluslar C Ligi 1. Grupta 22 Eylül Perşembe günü İstanbul'da Lüksemburg ile yapacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü.
Önemli bir yanlıştan dönüldü. Çok sevindirici bir karar gerçekten. Hekim olmayan neredeyse kişilerin bile eğitim alıp ben medikal estetik uzmanıyım diyerek televizyonlara çıktığı ve merdiven altı tabelalar açarak merdiven altı uygulamaları yaptığı bir işlem haline gelmişti. Uzmanıyım. Lazer uzmanı.
Türk Dermatoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Ertan Yılmaz, medikal estetik uygulamalarının ciddi eğitim ve uzmanlık gerektirdiğini belirterek, ehil ellerde yapılmayan müdahalelerin ciddi yan etkilere, kalıcı izlere neden olabildiğini söyledi.
Çokça insan geliyor ve o insanlar buraya geldiği zaman bilmiyorlar. Arada simsarlar oluyor ve merdiven altı yerlere yönlendiriliyor. Bu alanda uzman olmayanlara yönlendiriliyor. Bir kere gidecekleri zaman gittikleri kurumdaki bir bakacaklar odasında. Yani uzmanlığı var mı? Yani dermatoloji uzmanı mıdır? Ya da plastik cerrahi uzmanı mıdır?